Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Evet, Roblox'a girdik. Hı, açıldı. Arkadaşlar bundan çıkıyorum. Hı. Hı. Arkadaşlar sizlerle birlikte ne oynasak? Yok ya, bu değil. Buldum arkadaşlar. Sizlerle beraber ne oynasak? Arkadaşlar ne oynayacağız? Of, kararsızım. Buldum. Pamuk be. Girdi şimdi arkadaşlar. Şunu şuraya alalım. Heh. Ben biliyorum bakın. Öyle değil. Hoppa. Hoppa. Hoppa.
Arkadaşlar, bu levelleri ben çok oynadığım için biliyorum oyunu. Oynamıştım önceden zaten. Bura böyle. Buradan geçiyorduk. Buradan geçiyorduk. Hatırlıyorum çünkü. Aa, bayağı düşeceğiz sandım. Hah, tam dibinde atlıyoruz arkadaşlar. Biz. Hoppa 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 hoppa. Hoppa hoppa. Tamam. Buradan dikkatli geçiyoruz. Al, öldük. Arkadaşlar ya. Ben böyle yerleri zor geçtiğim için. Al. Al arkadaşlar. Ölüyoruz. Arkadaşlar çok ölüyoruz ya. Bak 10. sahnede ölüyoruz. Hadi. Aferin sana. Hadi hadi. Şuradan da şöyle oh be. Hoppa hoppa hoppa. Hı. Hoppa. Arkadaşlar, arabanın egzoz sesini duydunuz mu? Çok kötü bağırıyor ya. Şu anda binadayız ya. Aşağıdan cam da açık. O yüzden. Arkadaşlar, önümdeki kızın adı ne öyle ya? Saçma sapan isimler koyuyorlar ha. Ay çeksene. Yol benim. Arkadaşlar, bu oyunu oynayanlar varsa bana istek atsın. Adımı birazdan göstereceğim. Aa, şurada yazıyor. MHMMD_1238 arkadaşlar. Tamam. Şimdi buradan 1, buradan 2, buradan 3, buradan 4, buradan 5, buradan 6, buradan 7, buradan 8, buradan 9, 14, 15, 16, 18, 19, 20 dermişim. Ölüyoruz arkadaşlar. 16. sahnedeyiz. Hı. Buradan böyle, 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 böyle. Arkadaşlar, videoyu kestim, haberiniz olsun. Çünkü babam gelmişti, konuşuyordu. Konuşmasını istemedim ben de.
Hoppa. Buradan böyle. Buradan böyle. Arkadaşlar üstünden şöyle geçelim. Hah. Öyle mi geçiyoruz? Hah. Arkadaşlar adam geçemiyor. Şuna bakın. Bak bunda hiçbir şey yok. Bunda düşmüyorsun bile. Heh. Şöyle, şöyle, şöyle. Bitti. Ben bu oyunu en az bu bölümü kaç kere bitirdiydim? Dur. Ha, 3 kere bitirdim arkadaşlar. 3 kere ben bitirdim bunu. Hatta benim Azra ablam var. Orada ismi yazıyordur Roselia diye. O ablam benim onları sevdiği için onların ismini bile koyuyor. O yüzden onunla da oynadık bunu. Çok güzeldi bu oyun. Hatta Doors oynadık. Ondan sonra Doors RP oynadık. Levitoye oynadık. Brookhaven oynadık. Hoppa. Her şeyi oynadık da 24. sahnede düştüm. Hoppa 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 hoppa. Merdiven gibi değil mi arkadaşlar? Merdiven gibi şeyleri var çünkü. Hoppa hoppa. Hı, hı. Arkadaşlar ben bunu çok bitirdim. Üçünde oynadığımda ikisini de bitirdim. Diğerleri. Hayır diyecektim. Hayır, hayır. Ben seni hayır. Arkadaşlar siz gay'i biliyor musunuz gay? Gay ne demek? Ben biliyorum ama söylemeyeceğim. Yorumlara yazın. Hoppa. Arkadaşlar bu arada ismimi soran varsa şöyle bir şey diyeyim yani. Benim ismim Muhammed. Ama şeydeki ismim, YouTube'daki ismim Muhammed 38. Bu kadar. Birleşik arkadaşlar. Muhammed 38. Bu kadar. İsmimi değiştirdim. Tekin Evler'di. Ben de Muhammed 38 yaptım. Yani böyle orada bir tane resim var. Babamla ben resmi var. Onu gördüyseniz teşekkürler. Arkadaşlar hiç YouTube'a beğenim gelmiyor benim. Lütfen beğeni atın. Beğeni, beğeni, beğeni. Bak 10 beğeni atsanız yeter ya. Ne olur. O kadar bir sürü emek veriyorum. YouTube'u bırakacağım arkadaşlar yoksa. Ne olur arkadaşlar. Hadi ya. Gel. Hı. Şurayı da şöyle. Hoppa. Ne olur hadi.
Hadi arkadaşlar. Ha. Başım gözüm üstüne arkadaşlar. Şuradan yanıyoruz. Aa dur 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 dur. Buradan böyle geçiyorduk. Şöyle. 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 Ha. Öyle bak. Şöyle, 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 şöyle. Ha. Hoppa, hoppa. Siyah değilim ya ben. Hoppa, hoppa, hoppa. Hı. Arkadaşlar böyle korku filmi diyor arkadaşlar ya. Hoppa, hoppa. Arkadaşlar müzik açayım mı istiyorsanız? Roblox'ta müzik açılabilirse açarım yani. Yorumlara yazın. Yemek videosu açarım. Cips yeme videosu açarım. Noodle yeme videosu açarım. Yorumlara yazarsanız tabii. Evet arkadaşlar, yanıyoruz hep zaten. Dallamadan yanıyoruz. Bak gene yandık. Arkadaşlar bu oyunda bir sıkıntı mı var? Çünkü hep böyle. Ha, şöyle, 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 şöyle. Arkadaşlar burada böyle oyuna konsantre olmaya çalışıyorum. Arkadaşlar yanımda kuzenim var. Göstereyim mi? Arkadaşlar siz beni görmüşsünüzdür ama kuzenimi görmediniz. Adını tahmin edin. E ile başlıyor. Kız kuzenim, kız. Erkek değil. Hadi bilin bakalım. E ile başlıyor. E. İpucu. Yorumlara yazın. Daha benden küçük, 8 yaşında. Ben 9 yaşında olduğum için. Hı. Şurayı da şöyle geçtik mi tamamdır. Hoppa hoppa hoppa. Arkadaşlar. Na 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 na. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyunda biz Hı? Arkadaşlar burayı biraz hızlı gidiyorum. Çünkü aşağıdan geliyor. Olamaz. 47. saniyedeyim. 60'ta bitiyordu çünkü. Yo 70'te. Yo 71'di miydi? Allah arkadaşlar çok hatırlamıyorum ama. Hoppa. Maviden geçeceğim. Hoppa hoppa hop hoppa hoppa. Oha oha. Ha. Oh my god. What? That is your name. Arkadaşlar 51'de biri 43'te arkadaşlar. 43. Vallahi en önde ben varım arkadaşlar. Vallahi en önde ben varım. En önde. Daha 19'da 4'te olan var arkadaşlar. 4'te olanlar bence kolay. Vallahi biz çok zoruz. Şuraya baksanıza. Ben bunu geçmeye çalıştığımda en az 7 kere mi ne denediydim. Sinirlendim, kapattım ondan sonra. O üçgenden geçiyoruz gene aynı. Üçgenden geçiyoruz. Ha şuradan. Şöyle. Şöyle. Ve 40-54 sahne. Bu sefer hangi renge binmiş? Pembe, pembe, pembe. Pembeye biteceğiz. Yan çıkıyoruz. Git. Arkadaşlar. Oyunum bitiyor. Fit, pit, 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 popit, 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 popit. Arkadaşlar oyun daha bitmemiş.
Arkadaşlar biraz konuşmayacağım o yüzden haberiniz olsun yani. Biraz uzun sürdü. Neyse. Bunu bitireceğim direkt. Direkt ben. Bu arkadaşlar yetişmiyor. Boşuna uğraşma. Arkadaşlar burayı hiç geçmemiştim. Ama bunu bitirdim ama. Ama buralar yeni gelmiş. Bak şu Oreo gibi. Hadi. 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 Aferin be. Ha buraya geçtim ama bak. Burayı hatırlıyorum. Buradan böyle geçtiydim. Aa, hoppa. Arkadaşlar. Arkadaşlar çok zor bir yer bak. Sakın denemeyin ha. Ben bile zor denedim. Şu anda ter içindeyim. Of. Oh ya. Kaçıncı saniye kadardı?
Gacana telefonu çaldın çaldın ver la.